Ee, o gel köye hangi kabileden olduğunu bilir. Gel kabile, oğlum sen Hacı Murat'ın oğlu musun?
Gel Hacı Murat.
Biraz dur.
Be.
Sen Mehmet mi, Hacı Mehmet'in oğlu musun? Hemen soyundan kimin oğlu olduğu da belli. Değil. Yani bu sima surettir. Sima arkası suret. Kim ne? Ha, tarikatçı mıdır? Nurcu mudur? Nurcuların okuyanı mı, okumayanı mı? Yazıcı mı, okucu mu, yiyici mi? O da belli. Yiyicileri de var.
İlgili
Bana niye bakıyorlar Mehmet sana? Bak sana bakıp gülüyorlar.
Balıkçı bu abi.
Balıkçı mı? Ba diyorlar ki, abi siz hangi cemaatındansın? Nurcuyum kardeşim. Abi anladım da yazıcı mısın, okuyucu musun? Yok abi biz <laughs> yiyici derdeniz. Yiyiciyiz.
Biri dedi ki abi Nurcuların hangi bölüğündensin?
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Şimdi bu simayı geldikten sonra sima ile suret biraz anladık mı? O zaman yaş yok. Zahirde yaş şöyle oluyor Murat'ım. Ee, ben yaşlıyım ya, bakıyorum bir yaşındaki çocuğun siması nasıl olur? Ezberledim hafızaya. İki yaşındaki çocuğun siması nasıl olur? Sireti değil sureti. Ezberledim. Üç yaşındaki çocuğun sureti nasıl olur? Ezberledim. Ezberledim. Onu kullana kullana ihtisas sahibi oldum. O zaman diyorum ki kaç yaşındasın? yirmi dokuz. Öyle mi? Kaç? He. otuz. Bak bir taneyle şey geçtim. Peki sen hiç otuz yaşında bir hücren yok. Ee, sakalı bıraktığın halde epey yaklaştım. yirmi dokuz otuz. Niye? Benim sim şeyinde hafızamda senin yirmi dokuz sene otuz senelik hücren yok. Bu simada şakaklar yirmi dokuz gösteriyor diye dedi bana. Demek otuzmuş. Tamam. Şimdi yaş nerede var? Bende var. O zaman hiç kimse yaşlanmıyor. Her an yenisin. Onun için derler abi anlatsana elli bir seneni. Vallahi ne anlatacağım? on yaşındaki çocukla elli bir sene yaşayan insan çok çok geçmişini anlatsa edecek yarım saat fark. Sen otuz seneni anlat. Adın neydi? Sinan. Sinan otuz seneni anlat, bir saat sürer. Ben elli senemi anlatayım, bir buçuk veya iki saat sürer. O kadar.
Hatırlamazsın ki.
Üstad kırk senede dört kelime öğrendim diyor abi.
E bak işte. Dört kelime kırk senede.
Bir kere sima ile suret. Şimdi üç tane sima varmış. Kainat siması, arz siması, insan siması. Biraz değişti mi? O zaman sima-i manevisi, sima-i veçesi insan melekutiyeti taşıyan yönüdür. Onun için Nas suresinde Kul bi Rabbin Nas, Rab, Melikin Nas, İlahi Nas. Kul bi Rabbin Nas, rububiyet, Rab, a, a, fiillerin sahibi, evirip devirip çeviren, her şeyi insana bağlayan terbiyecilik sıfatı Rab hariç. Ve ona göre beni yapmış. Gir içeriye. Kul bi Rabbin Nas, Melikin Nas, Malik, meliklerimiz. Yani hakim olduğumuz, bize verilen e, dima yapısı. İlahin Nas, ilahlık, uluhiyet yönü. Tamam. Üç tane sima. Yavrum rahat dur. Üç tane sima. Tamam. Kainat siması, arz siması, insan siması. Niçin insan en sona koydu? Cismaniyet kadar harika hiçbir şey yoktur. Şu cismaniyet var ya, melekte yok, cinde yok, şeytanda da yok. Cismaniyet esmanın en kesifi, en uzağı olduğu için bütünü içine alandır. Onun için cismaniyete sahip olmak Cebrail'e bile nasip olmamış. Ama diyeceksin ki mahlukatta var, hayvanda, taşta, ama o ruhu yok.
Camisi yok yani.
Camisi yok. Yani taştır ama ruhu yok. Hayvandır ama şuuru yok. Akıl yok. Cebrail aklın simgesidir. Yani bilin kıymetini ne olur. Şu cismaniyet dünya denilen cismaniyet alemin kıymetini bilin. Çünkü Adem Aleyhisselam cennette olduğunu bilmiyordu. Şimdi bu simadan senin diyeceğin var mı Murat? Na, nasıl başka? Veya Besmele'deki bu üç tane rububiyet var.
Abi işte.
Üç tane simadan bahsediyor. Suretle simayı bir temeli çözmemiz gerekiyor ki yürüyelim. Yoksa yürüyemezsin bu. Hiçbirisi de dünyalı değil. Senin yemiş olduğun fasulye, domates, kabakla bu olmaz.
Noktayı nazarı.
Efendim abi?
Noktayı nazar bulamadım diyor Murat abi de.
He.
Şöyle abi, hani simayesi dedi ya, mesela diyelim ki birinin simasına bakıyorsun. Yani sen ehliysen o simada adamın nereli olduğunu anlıyorsun.
Evet.
Ehli değilsen adamın siması bas bas bağırsa da sen bir şey yapamazsın. Anlamıyorsun çünkü.
Ancak e, ehli olan şey normal bir insan Karslı mıdır, e, Karadenizli midir? Tekirdağ anlar. Vallahi biraz simadan anlatsak, suret değil. Simadan anlatsak yemin ederim şöyle metrolara binemeyiz.
İşte şimdi burada abi şey söyledi.
Hayvanat bahçesi gibi oluyor. Ha.
O simayı siz giriş yaptınız ya abi. Üç tane simanın olduğunu söyledi.
He.
Sonra bu üç tane simayı nasıl göreceksin?
He.
Yani bunun ilmini veriyor şimdi yani.
Şimdi bu açılımı mı?
Aha, şimdi o yani nasıl göreceksin o sima? Hani adam dedik ya Trabzonlu olduğunu biliyorsun.
Hı hı.
Nasıl bu, göreceksin Trabzonlu olduğunu?
Hı, onun açılımı.
İs, işte ismi Dursun'dur. İşte Trabzonspor'un maçlarından bahsediyor gibi yani.
Hı hı.
Şimdi burada da o şeyi verecek bize yani. Yani o simayı nasıl göreceksin o kainat şeyinde.
Evet. Bütünlüğünde değil mi?
Evet abi.
Ondan dolayıdır ki şu sima e, herkeste o göz aynı yerde. Değil mi? Benim gözüm burada da senin gözün burada değil. Birisinin gözü burada değil. Herkesin burnu aynı yerde. Gözü ama herkes, herkes hiç kimseye benzemiyor. Yani şöyle diyeyim. Bir hayaliniz çalıştırın. Bu hangi harftir?
A. A.
Bu.
L. L.
Bu.
İ.
Ne okuyun?
C. Ali.
Ali. Peki profesör de yazsa, cahil de yazsa Hüseyin olur mu? Bu budur. Ali.
Çok güzel ha.
He? Bir daha. Profesör ve cahil de yazsa. Hangi harf?
A. L. L. I.
Oku.
Ali.
Hüseyin olur mu?
Hayır.
Profesör yazdı diye Abdülkadir olacak hali yok. Bu. Ha, ne demek? Harfleri aynı yere koyarsanız aynı netice olur. Burada öyle değil. Göz aynı yerde, burun aynı yerde, ağzı aynı ama bir tanesi Hasan, bir tanesi Hüseyin.
Ama hepsi insan abi.
Hepsi insan. Ama kim?
Birisinin burnu başka, birisinin gözü başka.
Yani hatta hiçbir zaman sığırın moralı bozuk olduğu, canısı olan şu sığıra bak ya, canı sıkılmış ya. Böyle bir şey yok. Sizin duygunuza göre bak işteydiniz, okulda, dışarıda bilmem ne. Bak şimdi simalarınıza bakın. Şu anda siman değişmiş ya. Bir tanesine bugün dedim ki yani affınıza sığınırım, kusura bakmayın yani bazı şeyleri söylüyoruz ama e, X birisi bugün öğlen dersi, dersten sonra uzaktaydı. Neyse geldi, oturdu. Sen dedim bu hafta neyle meşgulsün dedim. Rengi değişti. Yok abi, abi dedi falan. Yok endişe etme dedim ya. Abi ne var? Bak. Şu masaya kim oturursa otursun masa değişmez.
Bir, bir insanın siması ikide bir değişiyorsa bahtiyardır o adam. Çünkü nuraniyeti var. Yaptığı pislik gözüküyor. Hepten bozulmuş, çökmüş insanın pisliği gözükmez. Siyahlaşmış ayna, bir şey gözükmez. Onun için sizin simalarınızda televizyon seyrettiğiniz, sabah namazını kılmayan, bugün kitap okumayanın simasından belli. Onun için simanızdan bir şey belli oluyorsa yat kalkın şükredin çünkü nuraniyet var. Ee, tamamen kesif olanın görüntüsü olmaz. Bir hemen abi dedi ya dedi ben dedi şey dedi mesleğim itibariyle bazı videoları seyrettim falan. Tamam ama kıpkırmızı oldu bu arada. Bak şimdi ne anlatacağım ben, buraya gel. Kıpkırmızı oldu, yok endişe etme dedim ya, ben öyle cahilane bir şey söyledim. Sen vicdan azabı hemen bak kıpkırmızı, baktım pislik yandı. Vicdan cehennemi oldu. O yaptığı pislik yandı, siması düzeldi. Anladınız mı bir şeyi? Burada ince bir şeylik vardı. Oturdu orada muzakere. Ders bitti. Oturduk aşağıda. Dedim ya sen bu hafta ne neyle meşgul oldun? Ben, ben de ba, ba, bedevi bir insanım ya. Pata batma böyle çıkıyorum ya böyle. Hani doğru değil, onaylamıyorum, beğenmiyorum kendimi o tarafta ama a, a, idare edin işte. Bazen paldır küldür çıkıyorum böyle. Bodoslama mı diyorlar. Dedim ki ya bu ne seyrettin ya bu Müslüman'da? Yok abi dedi yok falan abi çok mu şey. Heh, bak eğer gözüküyorsa yat kalkın şükredin. Simanız rezil gözüküyorsa şükredin. Abi ne diyorsun ya? Çünkü siması çökmüş insan ayakkabı köselesi gibi olur. Hiçbir şey gözükmez. Ne nuraniyet gözükür, ne namaz gözükür, ne namazsızlık gözükür. Eğer günahlar gözüküyorsa altyapınız temiz. Çünkü günahı gösteriyor. Rezil olan bir sima kepazeyi göstermez.
Bozuk olan derece gibi.
Sonra, evet doğru çok derece. Sonra nedir? Abi aslında dedi mesleğim itibariyle şey abi falan kem küm kıpkırmızı oldu ben de şey yaptım. Yok ya şey, rahat ol dedi falan. Yandı yandı birkaç dakika yandı. Cehenneme girdi. Ce Ustad şey diyor. E, cehil cehenneminden bahsediyor. La, şeyde, Lemaat'ta. Cehli cehennem diyor. Düşecekler diyor. Cehalet cehennem gibidir. O vicdan cehennemine girdi mi? Kıpkırmızı oldum. Sonra baktım. Ha, Allah Allah şimdi nurani oldun. Çünkü vicdan azabı çekti. Utandı.
Utanmak yanmaktır. Vicdan azabı yanmaktır. Ee, böyle ulan lanet olsun. Nereden yaptım? Ne böyle böyle şey yapıyor ya, tasarru. İşte dertler bana derman imiş. Günahların içinde bile bulmanız gereken ne var biliyor musun? Günahlardan sonra tevazu, tazarru, niyaz, istiğfar, tövbe, onun kahrolsun. Nereden yaptın bunu? Böyle pişmanlık bak buluyorsun. Bu haleti ruhiye günahtan sonra oluyor. Sakın günah işlemeyin, günahımız bize zaten yeter. İki büklüm ediyor adamı. Ha? Yani bak içinde dertler bana derman imiş. Günahlar dertlerin içinde. Adam hiç günah işlemese on kafa böyle olur. Gurur kibir inmez. İnsanlar yargılar sorgular. Yargıç gibi, savcı gibi. Ama iki büklüm olmuş günahlardan herkese merhametli davranır. Bak gördün mü? Dertler derman oldu. Firavunla, firavunlaşmana mani oldu günahlar. Mesela bana yapıyorlar şimdi. Ondan sonra geçeceğim. Abi Avrupa'da şöyle hizmet oldu. Abi çok hoş oldu. Tam seminerden sonra, panodan sonra tabii koltuk karı. Abi abi deyince traktör şamurlu gibi şişiyor. O zaman nefis diyor ki Ataman. Bak aferin lan falan bu iş fiyaka. Hemen öteki devreye giriyor. Hasan buyur. Hatırlıyor musun lan mektep okurken şu işlediğin pislikleri? Ulan nereden getiriyorsun lan serseri ya? Lan şu yaptığın konferansta şu Allah'ın sana nimeti sana nasip etti, sana ikram etti, bu insanlar istifade etsin diye. Senin şu vesile olduğun veya şartlardan bir tanesi sensin işte bu hayrın. Şu hayrın ya geçmişte var diye o pisliklerin, pisliklerin he he he. Ya ona kefaret olsun. Vay be. O zaman iki büklüm oluyorsun, iniyor aşağıya. Bak günahlar seni iki büklüm ediyor. Evet. Kainat simasında, kainat simasında, arz simasında, arz için on beşinci sözde kainatın çekirdeği diyor.
Ya da kalbi diyor abi.
Kalbi diyor. Üç tane de simadan bahsediyor bir de yüz onda. Ee, şey, Kur'an için, için diyor, Kur'an kainatın aklıdır diyor, değil mi? E, hayatıdır diyor, hayatı Muhammediye. Bir tane de var. Neydi o?
Ruhu mu?
Ruhu he. Ee, Muhammed Aleyhisselam şey, neydi o ya? yüz on muydu? He? Bak. Ha şuur şuur. Hayatı he. Belki maddi ve manevi hayatı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam asarının şehadetiyle o beni